Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. dokuz Ocak iki bin yirmi dört günlerden salı günün ilk montajı arkadaşlar. Baymak duotec compact yirmi dört K V yirmi bin altı yüz kırk kalorilik cihaz. Kombimizin alt bağlantılarını komple değiştirdik. Gaz fleksimizi, vanamızı bağladık. Yoğuşma giderimizi havalı koyarak P P R C boruyla şöyle güzel bir şekilde kapı eşiğinin önünden arkadaşlar şöyle lavabo giderine çatal atarak güzel bir şekilde şöyle bağladık arkadaşlar P P R C boruyla. Ocağımızın acil kesme vanası yoktu arkadaşlar. Şuraya bir tane vana taktık. Yeni hortumumuzu bağladık. Güzel bir şekilde mermerimizi deldik. Şöyle güzel oldu arkadaşlar. Kombimiz Baymak duotec compact, tavsiye ettiğim cihazlar arasında yedi yıl garantili. Arkadaşlar eğer alacaksanız gönül rahatlığıyla alıp kullanabilirsiniz. İç hidrolik grubu tamamen pirinç, metal, sıkıntısız arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla alıp kullanabilirsiniz. Ankara'da bu tarz işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. Şöyle bir buçuk metre ilave bacamız var arkadaşlar. Gerçekten güzel bir montaj oldu. Burası Natıyolu, Mamak Natıyolu Şahintepe Mahallesi arkadaşlar. Tek mezar duran oralar Şahintepe Mahallesi. Ankara ili sınırları içerisinde uzak ilçeler hariç her marka model kombi satışımız vardır. Kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın, dostça kalın. Kombimizin eski deliği burasıydı. Güzel bir şekilde alçıyı yaptık. Kombimizi aşağı doğru astık ki bacamız yüzde iki, yüzde beş yukarı doğru gidiyor. Bacadan yoğuşma suyu kombiye doğru rahat aksın diye arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum.